AdımAdım sayesinde akülü tekerlekli sandalyeme kavuştum. Artık okuluma rahatlıkla gidip gelebiliyorum. Büyüyünce ne olacaksın diye sorana cevap veremezdim. Şimdi e, AdımAdım koşucusu olacağım ve benim gibi yürüyemeyen arkadaşlarıma özgürlük armağan edeceğim.
AdımAdım iyilik peşinde koşarak Ercin'i özgürlüğüne kavuşturdu. iki bin altı yılından bu yana yüz binlerce adım, binlerce kilometre koşarak on beş bin sekiz yüz bağışçıyla iki milyon üç yüz seksen bin T L topladı. AdımAdım damla damla çoğaldı ve bugün toplam dokuz yüz doksan dokuz akülü tekerlekli sandalye alındı. Fakat halen akülü tekerlekli sandalye bekleyen on binlerce engelli var. Bu koşuda iyilik peşinde koşarak özgürlüğümüz olmaya devam eder misiniz? Türkiye'nin seksen bir ilinde özgürlüğüne kavuşmayı bekleyen Ercinlere umut olur musunuz?